Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaz aylarının vazgeçilmezi olan çilek jöleli sütlü bir tatlı tarifim var. Tarifimize öncelikle muhallebimizin yapımıyla başlıyoruz. İlk önce tencereme kuru malzemelerimi alıp karıştıracağım. 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağı toz şeker. Önce kuru malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra sıvı malzemelerimi ilave edeceğim. 1 litre sütümü ilave ediyorum. Bir tane yumurta sarımızı ilave ediyorum. Yumurtamı da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ve ocağımın altını açıp yavaş yavaş pişirmeye başlayacağım. Kaynayana kadar muhallebimizi güzelce karıştırdık. Karıştırmayı bırakırsanız hem dibine yapışacaktır hem de topaklanmalar olacaktır. Gördüğünüz gibi benim muhallebim pürüzsüz bir şekilde kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi fokurdamaya başladı. 2 dakika daha karıştırarak pişirip altını kapatacağız. Artık altını kapatabilirim. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ekleyip hızlıca karıştıracağım. Muhallebinin sıcağıyla tereyağı eridi zaten. Şimdi ilk sıcağı çıkana kadar bekletiyoruz tatlımızı. Ara ara karıştırarak soğuttuğum muhallebimi dağıtıcının içine alıyorum. İsterseniz bisküvisi de yapabilirsiniz. Ama ben lezzetini arttırmak için bisküvi kullanacağım. Rondodan geçirdiğim bebe bisküvileri vardı. Herhangi bir bisküviyle de yapabilirsiniz. Normal petibör bisküvi, burçak bisküvi. Hepsiyle olur. Birer kaşık kaselerin içine alıyorum. Ve güzelce tabanlarını düzeltiyorum. Muhallebilerimizi dökebiliriz. Yarısına kadar muhallebimi döküyorum.
Çünkü üzerine çileklerim ve çilek jölem gelecek. Çileklerimi diziyorum. Hazırladığım ölçülerden tam 9 kase çıktı. Şimdi ben 6 tanesini dilimlenmiş çilek koydum. Bir tanesine de dilimlenmemiş tam çilek koyacağım. Bir tanesini gördüğünüz gibi tüm çileklerle yaptım. Ve son olarak bunun üzerine hazırlayacağımız çilek jölesi gelecek. Tatlımızı hazırladık. Şimdi sıra geldi üst jel kısmımızı hazırlamaya.
2,5 çay bardağı kaynamış suyum var. Onu alıyorum kabımın içerisine.
Bir pakette çilek jelim vardı. Onu da alıyorum.
Toz karışımım eriyene kadar karıştıracağım. Daha sonra kaynar su ilave ettiğimiz için jelimin biraz soğumasını bekleyeceğim ve tatlılarımızın üzerine öyle dökeceğim.
Artık tatlıların üstüne dökebiliriz yavaş yavaş. Tatlılarımız jel kısmında bitti. Artık tamamen soğuması için dolaba kaldırabiliriz. Soğuması için 2-3 saat yeterli olacaktır. Tatlılarım 3 saat buzdolabında dinlendi. Ve gördüğünüz gibi katı kıvamda. Şimdi hep beraber bir de kıvamına bakalım.
Gerçekten tam bir yaz tatlısı. Muhallebisinin kıvamı, çilek jölesi ve çileğin lezzeti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.